Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le birlikte
Hastaneden kaçış oynayacağız.
umarım videoyu beğenip abone olursunuz ve başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada söyleyecek azıcık. Yani videoda ne oynadığımızı adını
Zaten biz her zaman söylüyoruz her videoda.
yani söylemediğimiz bir video yok.
Checkpoint'ten aldım. Tamam geç.
Ben geliyorum baba. Gelmedim lan.
Çocuk öldü.
Öldün mü sen lan?
Yo ben ölmedim.
He geldim.
Tamam gel. Geç.
Biraz zor mu lan burası?
Hiç zor değil.
Lan, aha.
Öldüm.
Bekle. <laughs> Arkadaşlar ikimiz birlikte ölüyoruz.
Bekle diyorsun da öldüm zaten. Gel.
Ya benim yanımda geçme lan. Ben işte öyle yapamıyorum.
Hadi hadi ya. Elin kal. Bir an kız doğdu var ya, senin geldiğini sandım.
Arkadaşlar ben böyle yapamıyorum yani. Anam.
Prosun ya. İşte bu Pro Ahmet.
Yemin ederim burası biraz zormuş.
Umarım burada. Neredesin?
Aşağıdayım.
Aşağı. Göremiyorum. Tamam.
Yere düştüm. Arkadaşlar burası beni biraz zorladı.
Dur ben senin yerini açayım. Gel.
Geldim.
Hadi. Aslansın be. Yürü be.
Arkadaşlar biraz bak.
Öldü.
Kalbim acıyor anne.
<laughs> Gel. Geç. Abi hızlı yürüdüğümüz için arkadaşlar oyun bizi hızlı yürütüyor. O yüzden biraz...
Lan ne yapıyorsun lan, ne içiyorsun?
Ben ne yaptım?
Ne içiyorsun lan beni?
Ben içmedim.
İttin.
Abi bu ne iskelet? İskeletor.
Burada takıldım ya ben. Sen geç, ben geliyorum.
Geliyor musun? Emin misin?
Aynen, aynen eminim.
Tamam. Pro Ahmet geliyor. Ay ben öleceğim gibi hissim var.
Benim de.
Ölecek miyim acaba? <laughs> İkimiz de ölecek miyiz? Geçtim, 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 geçtim.
Arkadaşlar burada öldürsem ağlarım.
Ağlama. Gel.
Aha geldim.
Sen prosun ya. Prosun, pro pro. A
Bu ne ya?
Öldüm.
Arkadaşlar burada herhalde yapmışlar şimdi. Çok kolay. Ana ben de öldüm.
Zıplayayım.
Zırh
Ay yine öldüm. <laughs>
Zırh
Abi bu ne? Geçemiyoruz.
Abi elim tek terledi. Til.
Tamam ben geçtim. E, İlk başta iki kere öldüm yalnız.
Arkadaşlar herhalde ellerim fena tille terledi. Tilledi.
Tilledi. Tilledi. Gel.
Geldim.
Şaşırtalım seni.
Ya burada checkpoint yok mu?
Aha bu ne? Burada hemen kaçman gerek. Zaten kaçmak için geldik. Ahmet.
Ha bu ne lan?
Öldün.
Ya bu nasıl oluyor?
Abi bunlar iğne mi ya? Abi bu iğne değil ha.
Ne?
Bildiğin sıvı. İğnenin içine sıvı koymuşlar.
Kaka mı lan bu? Kaka mı? <laughs> <laughs>
Aa, yol çökmüş.
Yoksa çiş mi lan?
Abi sus ya.
<laughs> Terbiyem.
Midemi bulandı. Abi buraya bir gelsene, burada şey.
Ya olmuyor ya. Geçemiyorum ben burayı.
Gel ya. Abi aşağıya. Sen bir gel buraya. Aşağıya sakın bakma.
Ya gelemiyorum ya.
Gelsene. Abi aşağıya buradan bakma bence.
Ya ben yapamıyorum ya bu meyveler.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun biraz kastı, oyunun içinden geçemedim şu an.
Ar aşağıya bakma, aşağıya bakma.
Bakıyorum.
Hayır, çocuk atladı.
Gördüm. Ben atlasana da checkpoint alırdım.
Aa! Aa!
Ana.
Nereye geldik biz?
Arkadaşlar, arkadaşlar bence birisinin dışkısından çıkacağız.
Aa! Aa!
Ya neredesin ya?
Öldüm. Abi dur dur.
Neredesin ya sen?
Bekle. Öldüm. Arkadaşlar.
Aşağı bakalım. Nasıl? En sonunda öldüm kalbim.
Kalbim.
Ya bu ne ya? Hiç sevmedim. Laf yanıyorum.
Kemikler.
Ama ne kadar seviyorum.
Çocuğa bak. Geliyor pro pro pro.
Arkadaşlar niye checkpoint yok ya burada?
Olsun, yukarıda checkpoint var zaten. üç dört dörtlü hepimiz gidiyoruz. Çocuk da bizi bekledi şurada.
Sana?
Oo, biz baya burada hızlanacağız ve gideceğiz.
He. Bayağı
Hadi koş.
hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Ben ge <laughs> Hayır.
Bu ne lan?
Aa, koş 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 koş. Dön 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 dön.
Arkadaşlar ya şaşırdım ya arkadaşlar.
Hayır. Dur dur dur, bekle bekle. Abi bekle.
Abi bu ne ya?
Zıplayacaksın, zıplayacaksın.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar burası biraz zor.
Bak böyle koşarken zıplayacaksın.
beş yüz kere belki yanarım ben.
Aa! beş yüz kere öldüm.
Arkadaşlar burası biraz zor ya. Biz biraz uğraşırız burada.
Bir iki saat. Aa!
Geliyoruz arkadaşlar. İşte geliyorum.
İşte ölüyorum.
Arkadaşlar burayı durduralım mı arkadaşlar? Yok durdurmayalım.
Arkadaşlar dur. Dur ben geçeceğim.
Ben de geçeceğim.
Ya hak. Bir dakika şuradan şöyle durarak yap. Durarak. Durarak. Bak ben böyle böyle dur.
Aynen böyle yap.
Sonra dur zıpla. Koş ve ha. Öldüm.
Öldün mü? Arkadaşlar ben de öldüm. Arkadaşlar en iyisi biz burayı durduralım be.
Abi bir dakika.
Hadi gel.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar sürekli şey yaptım.
Gel buna bineceğiz.
Durdurduğumuz için özür dileriz. Değil mi Yakup?
Evet gel.
Lan neredeyiz la biz?
Ha. Aa, geç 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 geç. Aa, karşıya geçtiğimiz yer. Geç gel, şu kapıdan gidiyoruz. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Yemin ederim atlayacaktım.
Atlarsan var ya. E, oha.
İçine gireceğiz.
Abi yapma. Oha arkadaşlar.
<laughs> Onu sen sandım.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Beni bekle. İçine girecek la bunun.
Abi içine girmeyelim. Kız içine girdi. Allah elveda.
O mis gibi yedi bizi.
Girdim ya. Beni bekle ya.
Bizi mis gibi yedi.
Abi, abi ben gelemiyorum.
Oh ne güzel.
Arkadaşlar zıplayamıyorum, oyun kastı.
Abi gel.
Arkadaşlar nereden geçiliyordu ya? Hı, böyle geliyordu.
Gel.
Geldim.
Bekliyorum seni. O seni de yedi.
Ona yuttu bizi.
Hadi gel gidiyoruz buradan.
Arkadaşlar ben tahmin etmiştim.
Aa! Ben de ta...
Nereye geldik lan?
Maşallah abi her şeyi yemiş.
<laughs> Ben...
Et tavuk her şeyi yemiş, gördüm uçarken.
Ya ben niye gelmedim ya?
Kayacaksın oradan. Maşallah her şeyi gördünüz. Her şeyi yemiş adam.
Arkadaşlar niye gelemiyorum ben ya?
Gel gel.
Abi ben gelemiyorum ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Kay şöyle. Kay.
Kafamla.
Bekliyorum seni.
Heh geldim, kafamla kaydım.
Vay ya. Oha <laughs> sen uçtun.
Abi ben gelemiyorum.
Hayaller hepimizi afiyetle etti.
Şimdi gel iki saat bunu ye. Anne böyle de geçiliyormuş ki. Anne geçeyim.
Böyle çok. Ben zıplayarak. Tamam gel checkpoint al.
Ben de Şimdi nasıl geçeceğiz? Bu aralardan mı?
Zıplayarak.
Zıplayarak mı?
Yalnız zıplama tuşuna basamadım ve öldüm.
Ben de basamadım. Ama ölmedim. Ben de öldüm. İşte bir kere takıldım.
Ben de tamam. Bu ne? Abi damak.
Damağı.
Böyle damak mı olur? Bu bir içine girdim.
Bu bildiğin. İçine gireceğiz mi acaba?
Tamam. Zıpla. Zıpla.
Ne yapacağız? Zıplayacağız.
Zıpla. Zıpla. Ölme. Ölme.
Lan et suyu var ha içinde.
Ne?
Et suyu.
Tadına baktın mı?
Baktım çok lezzetliydi. Lan ne oldu lan, ben burada takıldım arkadaşlar.
Ben nereye geldim? Adamın ağzında her şey var.
Arkadaşlar takıldım ya ben burada.
Gel.
Dileriz çok duruyoruz.
Ve devam ettik.
Arkadaşlar özür dileriz, hala çok duruyoruz. Durmak yok. Ne yapacağız şimdi, yapacağız mı?
Kemiklerden geçeceksin. Böyle tar e, böyle köşeden geç daha rahat.
Lan ne yapıyorsun lan kız?
Köşeden geç daha rahat. Aa, tahmin edeceğiz. Tamam kız sen bul.
Buldum. Bak sağ.
Tamam bu mu? Emin.
Aynen sağ.
Tamam. Sonra şöyle bura.
Sol. Aynen.
Evet bu. Sonra yine bu tahmin ediyorum.
Aynen.
Sonra e, bu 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 evet bu.
Aynen.
Tahmin et.
Arkadaşlar kahin miyiz neyiz?
Gel. Bura ne?
Ay yedim. Ne?
Ortadan geçmeyeceksin. Ortadan tuzak.
Tuzak mıydı abi?
Evet anladım.
Ya burada yürüyerek geçeceğiz dedi. Abi ben iki saatte tuzaklar takılıyorum.
Yo. Sen tuzak tuzak makinesi. Böyle geçebilir miyim? Geçtim vallahi geçtim.
Ya bu kız beni rahat bırakmıyor. Sanki aşık olmuş bana. Ben bir aşığım kıllarda.
Aa, ben de öldüm.
Tek boyut almış mıydık?
Hayır. Bu ne ya?
Ne oldu la?
Öldüm. Öldüm, böyle çalışma şey mi olur ya? Gel artık. Gel, gıcık oldum. Ya bu ne ya?
Otur evinde be ya.
Bekle orada.
<laughs> Geldim geri.
Bekle, bekle.
Devam bekliyorum.
Gıcık oldum.
O kadar beni bekledi. Bu sefer de ben bekleyeyim.
Ya bu ne?
Arkadaşlar gıcık oldum, gıcık oldum. Dur geçeceğim.
Arkadaşlar çok zor gibi burası. Hatta zor.
Kız bizi bekliyor. Tamam gel.
Geldin mi? Ne yapacağız?
Gel.
Tırmanacağız kesin.
Tırmanacağız. Buradan tırman, buradan, buradan.
Niye oradan tırmanacağız?
Tamam, tırman.
İki saat beni yolunda.
Orada damak var, ölebiliriz belki.
Damak. Arkadaşlar ben eskiden bir kaslıydım.
Tırman, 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 tırman. Ee, kesin öyledir.
Aynen. Eskiden ama çok et.
Hep senin yüzünden geldik buraya. Hep senin yüzünden geldik buraya.
Ne yapayım ya? Çok kolay içmişim. Bir karnım şişti. Geldim buraya.
He, karnın şişti. Bu ne? Abi bu ne Allah'ına? Hep senin yüzünden, senin
La, la bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
senin gözlerin bozuldu, biz de buraya geldik.
Gözlerim nereden bozuk ya?
<laughs> Bozuk.
Bebeğim benim. Ya ben burada gerçekten gerçekten gözlerim bozukmuş.
Söyleme öyle. Bak öldü. Evet doğru. Senin yüzünden geldik zaten.
Bakayım
Göz doktoruyum <coughs> diye baktık buraya.
göz doktoru.
Başımıza neler geldi.
La ben buradan geçemedim ya.
Gel. Yalnız kasıyor. Kasıyor.
İnsan hiç burada. İnsan hiç.
Ölme bak ölme.
Ha nasıl geçeceğiz ya? Gel değil mi arkadaşlar?
Gel bekliyorum seni. Şöyle bakalım ona arkadaşlar. Hadi gel. Geç.
Geliyorum ya. Bir dakika ya. Hiç insana da sabır vermiyor.
Ya.
Ya sabır.
Ya sabır. Bekliyorum seni.
Bekleme.
Ne?
Derdim. An arkam.
Aa öldü. Abi gelsene.
Abi biraz oynayayım yani.
Dur. Geleceksin. Geleceksin. Bekliyorum seni. Pro Ahmet. Pro Ahmet geliyor. Pro Ahmet. Ve Pro Ahmet gelmeyi başardı.
Arkadaşlar zorlandık yani burada.
Ay ay. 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 Ay, hiç ölmeyeydim, çok iyiydi. Ay, buna buna. Ay.
Hiç zorlandık.
Aa.
Ben hiç gelmeyin.
Ya bu çok pis, bu ne? Ay.
İğrenç. İğrenç oyun.
<laughs> Ay hiç ölme, hiç ölme, hiç ölme. Geç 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 geç.
Anne. Annem. Gidiyorum.
Hayır. Öldüm. Kafamla gidiyorum.
Arkadaşlar ben burada beş yüz kere yanarım herhalde. beş yüz.
Ya öldüm.
Ya bu ne ya? Gıcık oldum arkadaşlar. Kakanini. Arkadaşlar pardon. Pardon ölüyoruz ya.
Ya.
Öldün yine mi?
Hayır. Geçtim. Ay. Ay. İğrenç.
Arkadaşlar burası fena zor ya. Ben bile geçemedim.
Arkadaşlar iğrenç. Ay.
İğrençin değil.
Hadi bekliyorum seni.
Aile bekliyor ya. Bu çocukta akıl sabır yok.
Niye ya? Beklemeyeyim mi? Gideyim mi?
Lan kakanın için. Lan pız ettin lan oradan.
<laughs>
Ne biçim pız ya? Kadıköy'e de kalır geldi.
Ben etmedim.
Ya kim etti ya?
<laughs> Hadi bekliyorum seni, gel.
Ya gelemedim, biraz zorlandım ya burada da.
Dur dur. Dur bekliyorum seni.
Bekliyor musun sen beni?
Hadi.
Hadi.
Ne yaptın ya? Abi.
Ya nereye işine geldik insanın?
Gel buraya, buradan buradan. Buradan geç.
Ya yemin ederim artık yeter ya.
<laughs> Ay bu ne ya?
Bu kadar iğrenç olmaz insan ya.
Ya. Bu kadar da iğrenç olmuyor ya. Gel buradan geçeceğiz. Kanalizasyon.
Yemin ederim insan boku ne eder, tamam anladım ya.
Ya bir sus ya. O kadar da.
<laughs> Görgü kurallarına haykırdı.
Gel. Ölmemişsin, arkamdasın. Vay vay vay.
Al sürecek dostum.
Tamam. Gel çıkıyoruz buradan.
Çok gidik lan bu insan.
Çıkamadım.
Bu insan mıdır la?
Çıktım.
La ben atlayamıyorum la, boyum kısa ya la.
Nereye geldik? Aa gel gel gel. Gel abim. Gel gel. Bak nereye geldik.
Ne oldu lan?
Oyunu bitirdik.
Bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu.
Bitirdik. Gel buraya giriyoruz. Gel gel. Burada bitirelim.
Aynen.
Gel şuraya. Kapıyı açtım.
Arkadaşlar iki saat sürse de.
Baya bir uğraştık ve geçtik arkadaşlar.
Ve bum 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 bum.
Hadi kop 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 kop.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Dur şu ödüllere bakalım. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben çatıda bitiriyorum ve bay bay.